Jokerlerin yardımıyla arkadaşınızın veya seyircinizin seçtiği kağıdı bulma taktiğini gösteriyorum. Aynı bu şekilde elimize desteği alıyoruz. Arkadaşımıza veya seyircimize istediği yerden bir kağıdı seçtiriyoruz. Seçtiği kağıt mesela bu olsun. Sinek as. Aynı bu şekilde kağıdımızı üste bırakıyoruz. Şu şekilde istediğimiz yerden kesiyoruz. Ondan sonra şu şekilde kağıtları kesiyoruz. Şu şekilde. Aynı bu şekilde. Ondan sonra destemizi bir açıyoruz ve arkadaşımızın veya seyircimizin seçtiği kağıt iki jokerin arasında oluyor. Peki bunu nasıl yaptım? Şu şekilde. Numaraya başlamadan önce jokerin birini üstüne, jokerin ikincisini destenin en altına koyuyorum. Ve benim yaptıklarımın aynısını tekrarlarsanız sizler de aynı sonucu bulacaksınız. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer bu numara faydalı olduysa yorumlara yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.